Hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldiniz arkadaşlar.
Nerede kalmıştık en son? Chuchel'de
Ayağım.
Uğur böceğinde kalmıştık. Yok yok almıyorum Zehroş. Zehroş benden mısırını saklıyor. En son Uğur böceği ve kirazımız arasında bir şeyler vardı bakalım. Allah, kirazımız gitti ya kız. Ne oldu? Dokunalım bakalım. <laughs> Gülüyor. <laughs> Köstebek Uğur böceği mi oldu kız bizim? Hadi bir daha dokunalım. Allah, elimizi ısırdı. <laughs> Ne oldu kız, mısır mı kaçtı içinden? Gel alalım. <laughs> Şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Ha, dışarı. Diz tut, böyle dik tut. Yahu hadi. Hadi örümcek. Ama Uğur böceği. Allah kaçtı Uğur. Aa kaç. 3 tane geldi kız. Allah Zehroş. Uğur böcekleri sardı etrafımızı. Zehroş bir kere Uğur böceği uçurmuştu. Değil mi?
Yo.
Hirayla dokun.
Elimi tuttum.
Ha, elinde tutmuş. Bizim bu kadar şeyi ne yapacağız? <laughs> Eyvah, bizi yedi kız. Aa, ne olduk ya? Allah. Allah Zehroş bizim şey gitti. Şapka gitti. Ne olduk?
Ne oldu?
Ne oldu? Aa, burası nasıl bir bölüm? Nasıl bir bölüm kız burası?
Bu bölüm kız bu.
Oo, bir sürü seçenek var şimdi burada Zehroş. Ne yapacağız acaba? Ona saldırıyoruz, ona saldırıyoruz, ona saldırıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Oo, kirazımız ortaya çıktı en azından. Oha, haydi. Kiraz nereye gitti kız? Yukarı kaçtı. Evet. Ne yapacağız? Şimdi buna gidelim. Bize yardımcı oldu mu? Olmadı. Hayır, o sadece bulut yaptı Zehroş. Buna gidelim. Mora gittik. Mor göz. Kız sen kurbağa kurbağa <laughs> dedim, bak kurbağa çıkmış. Buraya nasıl atlayacağız ya? Atlayamayız ki. Gınzı bak, gınzı bak. Oraya nasıl çıkacağız? Gınzı bak. He? Bu da kurbağalar işe yaramıyor senin kurbağalar kız. Bak bak. Şuraya bakalım ne istiyoruz. Haydi göstermiyorlar. Buna gideceğiz. Oo, bir dakika ne oldu? Bir dakika ya. No, oo, bir sürü şey var kız. Bundan ona, ondan ona, ondan ona. Oo. Bir bu. Bak Zehroş. Bir önce buna geleceğiz. Oradan buna geleceğiz. Bundan buna geleceğiz. Buraya geleceğiz. Buraya geleceğiz. Oo, çok zor şey. Nasıl geleceğiz? Hop atlıyoruz. Haydi bizi oraya attı. Hop hop. Ne oldu Zehroş? Şimdi ben ne anladım bu işten? İnzimam.
In the one, in the one, in the one.
Bir al al al.
Ver ver ver. Bak bak bak. Ya bizi buradan ne yapacağız ya?
Bir al al.
Bak bak. Zehroş. Zehroş bunu ne yapacağız ya?
Bir al.
Dur. Ha, bunu ona götürelim. Olmadı.
<laughs>
<laughs> In the one. Yok. Buna gidelim. Bunu alalım.
Bir al al.
Bunu buraya atalım.
Burada. Bir al al.
<laughs>
Alamaz.
Zehroş ne yapacağız biz buraya? Gerçekten ha. Dur ya, kaçırdık şeydi. Bunu atlayalım şimdi yine. Hop buradan buraya. Haydi olmadı ya. Ya ne diyor bu? Bir daha bak bakayım kız. Laba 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 laba. Bizim buradan oynuyor. Bizim kiraz gitti diyor. Dur dur, ne yapacağımıza bir şuraya tıkla bir yukarı.
Ver ver ver.
Şeye soru işareti var ya.
Hayır, şuna tıklayacağım.
Ne var onda? Bak bakayım. O ne ki? Neymiş o? Hiçbir şey. Ya şapka da gitti kız. Şuna bir tıklayalım mı? Ne istiyor bizden ona bakalım. Ne istiyor bizden? Bak şimdi ne diyor? Ona zıpla.
Ona zıpla, ona zıpla, ona zıpla, ona zıpla, ona zıpla. Oradan ona zıpla. Ona git.
Yani biz buradan onu nasıl yapacağız ya acaba? Ya vereyim.
<laughs>
<laughs> Ah! Ha bak şimdi bak ne yapacağız dur. Zehroş gel gel ben anladım be. Hadi aç sen şu ağzını aç. Biz buraya geleceğiz. Hop hop. Ah. Allah. Yuttu onu. <laughs> Kız ki yuttu ya. Ah. Tamam tamam anladım. Bak önce bunun dilini çıkartacağız. Kurbağa. Senin kurbağa bu işte. Diyordun ya kurbağa yere düştü kurbağa yere. Bak ha çıkarttı onu. Ya onu al oradan. Al şunu bir. Ha şuraya at bir ya bırak. Öf.
Öp.
Gel. Gel sen buraya gel. Heh. Gel şimdi. Şuraya gel şimdi. Hop. Hop. Aç bakayım.
Çekeyim.
Geliyoruz. At bizi buraya. Hop. Aha. Heh, şimdi böyle tamam. Şurası kaldı. Dur. Heh. Gel şimdi. Yapma be. Yapma şunu. Olmadı ki yine. Oldu mu ki? Olmadı. Öteki tarafı açık olacak. Atacak bizi oraya.
Öyle diyeceksin.
Hop. Heh, böyle kalması lazımmış tamam. Zehroş.
Kız. O zaman bunu alacağız. Buraya atacağız.
Ben senden daha büyüküm.
Ne diyor bu? Gel bakayım. Çöz bakayım kız. Şurada şimdi ne diyecek? Gel bakayım. Bak şimdi bekle. Ne diyor? Tamam. Oraya atacak bizi. Oradan oraya atması lazım Zehroş. Bunların bir görevi var mı ki? He? Zehroş. Buraya atacak. 2. Sonra gel bakayım ya. Ya. Hayır. Ve at bakayım bizi oraya. Ama sonra da hop. Aa, hayır ya. <laughs> Bir dakika. O zaman şuna bir atlayalım. Bunu atlayamadık ki. Böyle yapalım. Şimdi buraya atlayalım. Allah Allah. Bunlarla bir işimiz mi var acaba? Sence? Ne diyor acaba?
Bir mısır al. <laughs>
Gel bakayım gel. Bize bir yol göster ne olursun. Ne olursun bize bir yol göster. Tamam işte. Yapıyoruz. Yapmıyor muyuz ya? Vallahi yapıyoruz ya. Yapmıyor muyuz Zehroş? Gidiyoruz, bunu da alalım.
Yapmıyoruz.
Nasıl yapmıyoruz Zehroş ya? Hepsini yapıyoruz be.
Hadi izleme bölümü.
Nerede izleme, nerede? Allah ne oldu? Gel bakayım bunlara gidelim. Bunu alalım. Bu, aha bir dakika. Dur. Tamam bak önce bunu bir açalım. Tamam mı Zehroş? Heh, gel şimdi bunu alalım.
Oo.
Bunu alıp buraya atalım.
Tomuz olan.
Şimdi <laughs> e, e, aha.
Böyle oldu, tamam mı?
Haydi.
Nerede?
Tamam doğru doğru bak şimdi gel gel. Böyle doğru. Doğru ama biz orada kalmayacaktık. Heh. Şimdi bence oldu be. Zanzibar. Ha, şimdi biz de oraya. Hadi şimdi biz de at bakalım. Hop. İyi olmadı kız. Bunu buraya mı geçireceğiz?
Aa, ayıp ediyorsunuz ama ha. Ayıp ediyorsunuz ama ha. Gel bakayım.
Bu.
Hop. <laughs> Kız. Bunu da buraya koyuyorum. Hadi bakalım. Bunu bırak. <laughs> Ne oldu kız? Kurbağalara mı kapıldın sen? Yavaş. Aha bir dakika ne çıktı? Tamam Zehroş dur. Dur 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 dur. Dur bakayım. Allah biz atlamayacaktık be. Dur. Yanlış yaptık. Gel bakayım şimdi. Aha. Sanki yapıyoruz ha. Dur bakayım. Şimdi olabilir biliyor musun Zehroş? Evet. At bizi oraya. Hop. Oha. Haydi onu yedi ya kız. Ne oldu şimdi? Ben mi o işten bir şey anlamadım? Sen anladın mı? Tamam. Bak şimdi. Şimdi ne diyor? Ne diyor? Oha uzadık ya. Genci ba. Ne diyor bize, ne diyor?
Ba.
Genci ba. Bir hemen şuradan bir bakalım ne diyor. Oh, oraya atlayacağım. O da oraya atlayacak. Ama onu yutacak o zaman. Onu yutunca bunu atacak. Bunu atınca da oradan oraya nasıl çıkacak o ya? Ben bir şey anlamadım. Sen anladın mı?
Hayır.
Biraz zor değil mi? Acaba şu küçüğü mü atacağız oraya?
O.
Bunu mu koyacağız acaba? Ha. Hop. Evet. Hop. Zanzibar. Aa, olmadı, yine olmadı. O zaman bak ne yapacağız biliyor musun? Gel gel gel. Şu küçüğü deneyelim o zaman. Gel hadi bunu bırakalım. Gel. Seni buraya bırakıyorum. Ha. Hadi bakayım. Gel. Şimdi seni ben kurban seçtim. Artık sana olan olsun, bana ne ya? Hop. Oo, bir dakika. Olmadı ki. Şunun bir yine dili çıkartalım da. Heh. Şimdi deniyoruz yine. Bu sefer olmuş olabilir diye umut ediyoruz. Ha, bir dakika. Onu oraya atması lazım işte normalde. Acaba diyorum Zehroş, biz mi burada duracağız? Evet. Aynen, bence biz burada duracağız. Çık. Çık hala. Ama o zaman da biz burada durabiliyor muyuz? Hayır.
Yeah. Anca bunları biz alabiliyoruz. Değil mi? Bak bak. Bakalım şuradan bir daha bir yardım. Al bunu, al bunu, al bunu. Olmuyor. Şuradan bir yardım istiyoruz. Yardım çığlığımıza yetişin. Bir, buraya git diyor. Tamam, gittik. Oraya atlayacağız. Oraya atlayınca o bizi oraya atacak. 2. 3. Bu alacak bizi. Buna atacak. Gel bakalım hadi olacak. Şunu alıyorum şimdi aşağı. Aşağı alıyorum bunu. Aşağı alıyorum.
Böyle küçülüm.
Biz şimdi buradan... Aa, bir dakika dur bakayım şey nasıldı? Hop. Olmadı. Bunun böyle kalmış olması gerekiyor zaten. Bir dakika. Aa, ama yo yo yo. <laughs> Hayır yapma. İyi de oraya gidince o gidiyor zaten. <laughs> Olmadı ki. Olmadı yine. Yine olmadı. Yine olmadı. Bak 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 bak. Al bunu da üstüne atacağım hadi al. Allah Allah.
Evet.
O Zehroş. Aha onu attı. <laughs> Zehroş ne yapacağız sence ya? Hadi biz buraya gidelim. Bir daha at bizi oraya. Hop. Oo, çarptık. Heh. İyi de bunun açık olması gerekmiyor. Hop. Aha. <laughs> Bir şey yaptık, o yukarı gitti. Demek ki bu olacak. Böyle bir şey yapacağız. Yani böyle bir şey yapmamız lazım. Onun için o tepedeydi. Yani bizim tepede kalmış olmamız lazım. Yani buradan oraya zıplayacağız Zehroş. Anladın mı? Biz oradan oraya zıplayacağız ama nasıl yapacağız onu? Bir dahaki bölümde bakıyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bye bye.